Diz için gerekli malzemeler: 750 gram kuzu kuşbaşı, 2 su bardağı nohut, 2 kilogram taze soğan, 2 kilogram taze sarımsak, 750 gram süzme yoğurt, 1 adet yumurta. Üzeri için nane, tereyağı.
Ne? Taze soğanla mı yapılıyor?
Hı, taze soğan ve sarımsakla yapılacak.
Ve sarımsak.
Evet.
Taze sarımsak çok severim.
Hı.
Taze sarımsağı.
Biz önce etimizi ocağa koyalım. Sonra bunları temizleyelim.
Tamam. Tamam. Gaziantep mutfağında da et olmazsa olmaz yemeklerde, değil mi?
Evet. Evet. Genelde etlerimiz zebze de konuyor ama
Zebze diyen dillerini. <laughs> Kalktı şimdi toplarken diyor ki ben diyor zebze mi diyorum diyor. Nasıl anlarsın etten? Ete böyle...
tazeliği, pembe oluşu, hafif renginin açık olması çok önemli.
Ha. Değil mi? Bak.
Evet.
Yani şu anda da ben bile görüyorum yani çok güzel etin.
Hı hı.
Bu koyun mu?
Koyun eti, evet.
Koyun.
Hı hı. Önceden ıslatılmış nohutumuzla beraber etimizi tenceremize alıyoruz.
Hı. Birlikte mi?
Birlikte. Hı hı.
Aa, ne kadar et var orada?
Burada 750 gram et.
Kuşbaşından daha da iri bu.
Daha iri, evet.
Kaz başı.
Evet. Hı hı, iri iri, evet.
Şöyle büyük büyük, evet. O nohut ne kadar var?
Nohut da 2 bardak.
Akşamdan ıslattın.
Nohutumuz ıslatıldı. Hı hı.
Tamam.
Evet.
Normalde böyle ayrı ayrı pişirirler. Sen birlikte yap.
Ben birlikte pişiriyorum.
Birlikte pişiriyorsun.
Hı hı.
Pratik olsun diye mi yoksa böyle lezzeti birbirine geçsin diye mi?
Lezzeti birbirine geçsin diye.
Titiz ev sahibimiz yıkadığı etlerin ve nohutların üzerine su ekledikten sonra tencereyi ocağa alıyor.
Kaynadıktan sonra bunun köpüğünü alacağız.
Kefini. Kef de derler değil mi?
Kefini, kefte denir. Evet. Ondan sonra kapağını kapatacağız. Tuz ilave edeceğiz. Pişmeye bırakacağız.
Sıcak su koysak olur muydu?
Yok, olmaz.
Soğuk su konuyor.
Tabii. Hı hı. Etin ve nohutun pişmemesini sağlar.
Kaynayacak. Kefi çıkacak. Sonra kapatacağız düdüklüsünü.
Evet. Hı hı.
Peki.
Tamam. Biz.
O arada da biz de soğanlarımızı yapacağız.
Hı hı. Evet.
Hanımlar yemeğimizin lezzet kaynağı taze soğan ve sarımsaklar için kolları sıvıyor.
Ne kadar taze soğan olması gerekiyor?
O et ayarı için 2 kilo soğan, 2 kilo sarımsak.
Ne diyorsun?
Çünkü yalnızca yeşilleri kullanılmıyor, beyaz yeri doğranacak. Hı hı.
Soğan ve sarımsakların yeşil kısımlarını kesip güzelce ayıklıyoruz.
Bu yemeğin adı nereden geliyor?
Yemeğimiz eski yöresel bir yemek. Şivey köyü varmış.
Şivey.
Hı hı.
Hı hı.
Oradan ismini almış bu yemeğimiz. Kışın zepsenin az olduğu zamanlarda soğan ve sarımsakla etin üzerine atıp evde bulunan yoğurtları ilave edip
Yoğurt mu konacak üstüne?
yoğurt konacak. Hı hı. Yemek elde etmişler. Ondan beri de süregelen yapılıyor.
Oya Hanım'dan Şiveydiz'in lezzet yolculuğunu dinlerken bir taraftan da soğan ve sarımsakları hazırlamaya devam ediyoruz.
Şimdi sarımsağın faydaları değil mi saymakla bitmez. Hani herkes bilir genelde.
Evet.
Böyle tansiyonun falan düşmesinde çok yardımcı olur. Antibiyotik, doğal antibiyotiktir.
Evet.
Eskiden beri böyle ilaç yerine kullanılan bir şeymiş sarımsak.
Etimizin kefine bakalım mı?
Olur, bakalım.
Köpüğü çıkmıştır, epey oldu çünkü.
Kefini niye alıyoruz?
Kefini suyumuz daha berrak olsun diye.
Haşlanan etlerin üzerinde biriken köpüğü bir kaşık yardımıyla alıyoruz.
Biz bunun et suyu olsun istiyoruz değil mi? Bayağı suyu olması lazım.
Hı hı, evet.
Oya Hanım yemeğimizin tuzunu ilave ediyor.
Bir tatlı kaşığı tuz ve biraz daha su ilave ediyoruz. Bol et suyumuz olsun diye.
Düdüklü tenceremizin kapağını kapatıp nohut ve etleri pişmeye bırakıyoruz.
Bu da ikideymiş.
O orada olmaya devam etsin.
Tamam.
Biz de devam edelim.
Evet. Hı hı.
3 çocuk annesisin. Yaşları kaç?
Büyük kızım 21 yaşında.
Oh maşallah.
Üniversitede okuyor. İkinci kızım lise 4 sene oldu ya, lise 3 diyorum. <laughs>
İkinci kızın liseye gidiyor.
Lise evet 3. sınıf.
Hı hı.
Oğlum da lise 2'ye gidiyor. Bu arada evet oğlum futbol oynuyor.
Oh, hepsini büyütmüşsün.
Gaziantepspor'un altyapısında. Çok seviyor.
Yani destekliyor musunuz yoksa böyle istemiyor musunuz?
Yo, destekliyorum.
Böyle futbolcu olmasını falan hiç istemezdi aileler.
Evet.
Şimdi bayağı futbol revaçta.
Evet.
Futbolcular para kazanıyor.
Hı hı.
Artık aileler değil mi destekliyor.
Destekliyor ve kabul ediyor, evet.
Çocuk sevmese bile zorla falan yazdırıyorlar çocukları. Biliyorum yani öyle insanlar.
Ev sahibimizi daha yakından tanırken soğan ve sarımsakların beyaz kısımlarını derin bir kaba doğramaya başlıyoruz.
Bu yeşil kısımlarını da atmıyoruz. Ben ötçe yapıyorum bunları.
Ne?
Ötçe. Müçver de deniyor. Onları da kullanıyorum.
Aa, çok güzel olur.
Piyaz yaparak değerlendiriyorum.
Evet, harika olur.
Hı hı. Bunları da atmayalım. Şöyle bir kenara alalım.
Şimdi eti açıyoruz değil mi önce?
Hı hı.
Düdüklü tencereyi soğuk suyun altına tutup kapağını açıyoruz.
Şimdi bunun üzerine sıcak su ilave edeceğiz. Hem acı suyu gitmiş olur zepselerin.
Bu da bir püf noktası olarak alabiliriz bunu da. Soğanların acı suyu çıksın diye sıcak suda.
Evet.
Doğradığımız soğan ve sarımsakları düdüklü tencereye ilave ediyoruz.
Nefis böyle sağlıklı bir yemek oldu.
Hı hı.
Kapatacak mıyız yine düdüklünün kapağını?
Yok, kapatmayalım.
Kendi kendine olacak.
Kendi kendine kaynayacak. Başka bir kapak kullanacağım şimdi.
Tamam. Biz de o arada ne yaparız? Sosunu yaparız.
Hı hı.
Yemeğimizi pişmeye bırakıp sosunun hazırlıklarına başlıyoruz.
Tülbentin arasında süzgeçte süzdürüp hazırladığım yoğurdumuz var. Köy yoğurdu Nurselciğim. Bundan koyacağız.
Oh.
Hazırlayacağımız sos için doğal süzme yoğurdu bir tencereye alıyoruz.
Yarım kilo kadar da süzme yoğurt.
Süzme yoğurt hemen hemen 750 gram var.
Koyu olması lazım yani.
Evet. Hı hı.
Tamam.
Tenceremizi ocağa alıp üzerine bir yumurta kırıyoruz.
Yoğurdu aynı noktada aynı şekilde sürekli karıştırıyoruz.
Hangi yöne doğru karıştırmaya başladıysak o yöne doğru.
Kesilmemesi.
Evet.
Bir daha öbür tarafa çeviremez miyiz?
Çeviremez pişiriyoruz.
Pişirirken aynı yöne çevirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Sakın yorulup da öbür yöne çevirmeyin. O zaman kesilirmiş.
Yoğurdun kesilmesini önlemek için oldukça ilginç bir püf noktası paylaşıyor ev sahibimiz.
Kaç kardeşsin?
6 kardeşiz. 5 kız evli. 6. kardeşimiz erkek. O bekar.
Nerede o? Annenle mi yaşıyor?
Annemle yaşıyor. Ha?
Oh, annesinin kuzusu yani. Kaç yaşında?
<laughs> 33 yaşında.
33. Evlendirmez annen onu, söyleyeyim.
Evet, kesinlikle. Yo, evlensin, evlensin.
Ha? <laughs>
Evlendirmeyi istiyoruz.
Bence kıyamaz ona.
Buradan duyurulur.
Oo, bak gelin arıyoruz.
<laughs> Gelin adaylarına.
Oya Hanım'la tatlı sohbetimiz devam ederken yoğurtlu sosumuz kıvamını almaya başlıyor.
<laughs> Bak, kaymaksı bir görüntü aldı. Sünger sünger yoğurdumuz.
Hiç bırakmadın ve hep aynı yöne karıştırıyorsun.
Evet. Pürüzsüz. Çok güzel bir kıvam aldı.
Hı hı. Bunun ne kadar, yani iyice böyle fokurdayacak mı?
Hafif
O zaman bırakacak mıyız?
hafif ısınması lazım. Yani ikisinin ısısının aynı olması lazım.
Tamam.
Yoğurtlu sosla pişecek yemeğimizin lezzet sırları bir bir dökülüyor ustamızın ağzından.
Nursel, et suyundan biraz içine ilave edelim.
Evet. Buradan mı?
Hı hı. Kaynaşsın istiyorum yoğurt yani bu kaymak.
Hı.
Sen koyabilir misin?
Şimdi hangi aşamada yaptık bunu? Bu bayağı ısındı mı şu anda?
Biraz ısındı, evet.
Heh.
Ilık bir duruma geldi.
Şimdi ılıdıktan sonra bu sudan biraz alıp buraya yavaş yavaş koyuyoruz.
Yoğurdumuz ılıdıktan sonra koyalım. Hı hı. Evet.
Yoğurt sosunu karıştırmayı bırakmadan üzerine yavaş yavaş et suyu ilave ediyoruz.
Evet, teşekkürler.
2 kepçe kadar sebzeli ve etli suyumuzdan aldık. Çok da güzel bir su olmuş.
Hı hı.
Bu şimdi sadece beyazlarını kullandığımız için soruyorum. Sanırım biraz seçerek almak gerekiyor.
Evet, evet.
Böyle incelerinden değil de biraz daha böyle et, hani etli mi?
Yok, hayır.
Beyaz kısmı kalın olan.
Evet, daha kalın kalın olan zepselerden almamız lazım.
Evet. Alırken ona dikkat edin.
Hı hı. Çünkü birkaç kat soyulduğu için incelecektir.
Evet. Hiçbir şey kalmaz o zaman.
Tabii ince olduğunda bu şekli elde edemeyeceğiz.
Evet.
Anlaşılan şiveydiz yemeği için soğanları özel olarak seçmek gerekiyor.
Bu, evet, yoğurdumuzu suyun içine koyabiliriz.
Artık pişmeye şu anda koyabilir miyiz?
Yemeğimizin içine. Soğanlar piştiği an koyabiliriz.
Tamam.
Yoğurdumuz hazır. Ben kapatıyorum altını. Çünkü iyice ısındı.
Soğanlar daha pişmedi galiba.
Soğanlara bir bakalım.
Bakalım.
Nursel, pişmiştir bu. Pamuk gibi olmuş.
Tamamdır.
Şimdi yoğurdunu ilave edeceğiz.
Şimdi
Bu işimiz de bitiyor.
hadi bakalım.
Ben yem.
Ne kadar besleyici bak. Nohut var, et var, C vitamini kaynağı, bir sürü soğan, sarımsak var içinde.
Hı hı. Evet.
Taze soğan.
Bu yemeğimiz süper bir diyet yemeği olabilir.
Öyle mi?
Hı hı.
E tabi içinde.
Buradaki diyetisyenlerimiz onları öneriyorlar.
Öyle mi?
Tabii bir öğün olarak bu yemeğimizi yiyebiliriz.
Aa. Ay tabii değil mi? Öğünde yoğurt var, et var.
Tabii yoğurt var, zebzemiz var.
Bak hanımlar beyler, diyetteyseniz eğer mutlaka bu yemeği yapın.
Protein olarak
Hepsi içinde.
Yoğurtlu sosuyla buluşan yemeğimiz nefis görüntüsüyle iştahımızı kabartıyor.
Bitti.
Evet, zepsenin altını kapattım, yoğurdunu ilave ettim.
Tamam. Bunda çok yağ da yok.
Yalnızca yağ ve nane konacak. Tabii çok yağlı et kullanmadığım için çok yağ yok.
Ha. Şimdi mi yoksa serviste mi?
Servis yaparken yaparız.
Tamam. Ha, olurmuş.
Şiveydiz için kızdırdığımız yağa nane ve karabiber ekliyoruz.
Yağımız hazır.
<laughs> Kapatalım.
Şimdi kırmızı biber ve tarhun otunu atalım.
Diğer tavada maş çorbası için kızdırdığımız yağa pul biber ve tarhun ekliyoruz.
Çorbamızı da servis tabağına alıp sunumumuzu yapabiliriz.
Tamam. Kapatıyor muyuz?
Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Harika. Önce şiveydizi sunalım.
Tamam.
Şöyle uf, görüntünün güzelliğine bakın.
Şiveydiz yemeğini oldukça şık bir servis kabına alıyoruz.
İnanılmaz kokuyor.
Süper, değil mi?
O sarımsak soğanın kokusu nasıl güzel.
Harika. Harika. Yerken de öyle.
Bak ben çok yoğurtlu şeyler sevmem böyle. Genelde bozduğunu düşünürüm ama şu anda sen onu öyle güzel yaptın ki kıvamını.
Bence bozmamıştır.
Çok güzel gözüküyor. Hakikaten lezzetli gözüküyor.
Mis kokulu naneli sosu üzerine gezdirip yemeğimizin sunumunu tamamlıyoruz.
O tamam. Şimdi.
Allah aşkına şuna bir bakın bak. <gasps> Çok güzel oldu.